Kardeşlerim, kıymetli hazırun. Tekrar başınız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Allahu Teala Sabri Bey'e rahmet eylesin. Geride kalmış olan kederli ailelerine, eş, dost, akrabalarına, sevenlerine sabırlar ihsan eylesin. Allahu Teala bizlere Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize geri döndürüleceksiniz buyuruyor. İşte bu ayeti kerimenin mucibince Sabri Bey Allahu Teala'nın hakkın rahmetine kavuşmuş bulunmaktadır. Kabirleri Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamları cennet olsun. Allahu Teala seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Sabri Bey'e haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Hepinizden Allah razı olsun. Benim de varsa şahsi haklarım helal olsun. Buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî kâle fî şânih innehum meyyitûn ve innekum meyyitûn. Ve ala âlihi ve sahbihillezîne izâ ashabethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Ya ilâhel âlemin. Cümlemize meded ve inayet eyle. Bu merhumun hayırlı amellerini kendilerine yoldaş eyle. Burak üzerine binip arasat-ı mahşere vardığı günde yevme lâ zille illâ zillûn buyurulduğu günde sevgili Habibinin Livâhül Hamd ismiyle müsemma olan sancağı altında haşru cem eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle. Amel defterlerini sağ taraflarından almayı nasip eyle ya Rabbi. Geride kalmış olan kederli ailelerine de sabırlar ihsan eyle. Bizler de bu hal ile hallenmezden evvel buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bizlere de son nefesimizi vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Merhumun ruhu için, tüm gelmiş ve geçmişlerimizin de ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.